Merhaba hanımlar, Nevriyeli Örgüler YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine tunus işi arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki şiş örgüsünden çevirdim ve birebir aynısı oldu. Modelimiz e, son derece de kolay arkadaşlar. Şöyle arka yüzü düzgün, kıyılarımız düzgün, etek ucumuz düzgün. Bunu birkaç sıra ters örgü yaparak lastik yerine de kullanabilirsiniz. Modelimizden yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Patik yapabilirsiniz. Bebek renkleriyle bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Son derece kullanışlı bir örnek. Renk çoğunluğunu arttırabilirsiniz. Elinizde kalık iplerle arkadaşlar, farklı farklı renklerle yapabilirsiniz. Yapımında bebe yünü kullandım. Şöyle iki çeşit ve buna uygun olarak da şöyle üç buçuk numaralı tığ kullandım. İpinizin kalınlığına göre tığınızı ayarlıyorsunuz. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Koyu renk ipimizle zincir çekerek başlıyoruz. Çok sıkı olmayan zincirler çekiyorum. Şöyle bir miktar zincirimi çektim. Şimdi tığımdaki kenar ilmeğim. Şöyle üç ilmek üzerine modelimiz oluyor. bir, iki, üç tane. Arada bir tane tek olarak örüp sonrasında yine üç ilmek çıkarıyorum. Arada yine bir tane tek, yine üç tane ilmek çıkarıyorum ve bir tane de yine kenar ilmeği olacak şekilde şöyle ilmeklerimi çıkardım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç tek sayı olarak ilmeklerimi çıkardım. Hemen geriye topluyorum. En son ilmeği tığımda tutuyorum. Ve krem rengi ipimi alarak en son ilmeğimi kremle çıkarıyorum. Burada şimdi sadece bu sırada bir tanecik tek zincir çekiyorum ipimizin bağlantısı olması için. Sonrasında tığımdaki kenar ilmeğim, sıradaki üç ilmeği örmeden tığımı alıyorum ve sıradaki bir tane ilmeği ters örüyorum.
Yine üç ilmeği tığıma alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Tekrar üç ilmeği tığıma alıp kenar ilmeğimi, bakın böyle ipimiz önde, kenar ilmeğini arkaya alıp bir ilmek düz örüyorum. Bu şekilde üçer üçer atlayarak devam ettik. Şimdi ilmeklerimi krem rengi ipimle geldim. Yine krem rengi ipimle geriye topluyorum. Boşaldığımız ilmekleri de yine normal örmüşüz gibi topluyoruz geriye. Şimdi burada krem ipimi bırakıp koyu renk ipimi alıyorum. Koyu renk ipimizle devam ediyoruz. Bir tane kenar ilmeğim. Sıradaki ilmeği tek ördükten sonra bu üç tane boş almıştık bakın. Onun ortasındakini şu ipimin altından tığımı geçiriyorum. İlmeği de tığıma geçirip ikisini birlikte örüyorum. Sonrasında üç tane yine koyu renk ipimle bir, iki, üç ilmek ördükten sonra ortadaki üç ilmeğimizi yine ortasındakini atlattığım ilmekle birlikte örüyorum. Yine üç tane düz. Burada da yine bakın ortadaki ilmeğimi atlattığım ilmekle birlikte ördükten sonra iki tane ilmeğim var burada. Onları da tek tek örüp sıramı tamamladım. İlk örneğimizi kurduk. Modelimiz çıktı bile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Şimdi yine ilmekleri topluyoruz. Son iki ilmeği yine renk geçişini krem rengi ipimle yapıyorum. Ve şimdi yine bir önceki ilk kremle yaptığımız sıradaki işlemin aynını yaparak devam ediyorum. İpimi öne alıyorum. Sıradaki üç ilmeği örmeden aldıktan sonra bakın ipimiz önde. Bir tane ters örüyorum. Yine ipimi öne alıp üç ilmeği boş alıp yine bir tane ters örüyorum. üç ilmeği yine boş aldıktan sonra ipimi arkaya alıp kenar ilmeğimi tek olarak şöyle ördüm. Şimdi ilmekleri yine geriye topladıktan sonra bu boş aldığımız ilmekleri de yine alıyoruz geriye.
Son iki ilmeğimi yine koyu renk ipimle alıyorum. Bir kez daha zaten kısa mesafe arkadaşlar, sizlerle birlikte örneği kuruyorum. Bir tane koyu renk ördükten sonra yine ortadaki ilmeğimi alttan attığım iple birlikte alıyorum. üç tane düz, bir, iki, üç. Yine ortadaki ilmekle birlikte bir, şöyle iki, üç tane ördüm. Yine ortadaki ilmekle ve iki tane de kenar ilmeği. Modelimiz her sırası birbirinin aynı, bakın bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenip benimle birlikte yaparsınız. Bir beğeniyi, bir aboneliği bana çok görmezsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, modelimi zaten videonun başında göstermiştim. Böylece çekimimi sonlandırıyorum. Yeni bir modelde arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın.